bir nöronun kısımları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Numaralandırılan kısımlar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Öncelikle nöronun kısımlarını bilmemiz gerekiyor. Bir numaralı yapımız neydi arkadaşlar? Dentritlerdi. İki numaralı yapımız hücre gövdesidir. Üç numaralı yapımız e, mielin miyelin kılıftır. Ve dört nolu yapımız ise nedir? Aksondur arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bir numaralı kısım uyarının alınmasını sağlar. Bir numaralı kısım neydi arkadaşlar? Dentrit. E, dentrit neydi? E, uyarıların alınmasını ve hücreye iletilmesine görev alan bir yapıydı. O zaman bu ifademiz doğru olacaktır. İki numaralı kısımda mitokondri, çekirdek, ribozom, sentrozom ve tanecikleri yer alır demiş. Bakın sentrozom diyor. 2 numaralı yapı hücre gövdesinde olur mu arkadaşlar? olmaz. Neydi? Sinir hücreleri bölünemem bölünemeyen bir yapıya sahipti ve sentrozomu bulunmuyordu. 3 numaralı yapı bazı sinir hücrelerinde bulunur demiş. 3 numaralı yapımız mielin kılıf. Miyelin kılıf ki bazı sinir hücrelerinde bulunuyor. Doğru bir ifadedir. Nerede bulunuyor peki? İşte beyin, omurilik, çizgili kasları uyaran nöronlarda bulunuyor. Ama bu iç organlarını uyaran nöronlarda miyelin kılıf bulunmuyor. 3 numaralı yapı şivan hücreleri tarafından oluşturulabilir demiş. Miyelin kılıfımız şivan hücreleri tarafından da oluşturulabilir. Lipoprotein yapılatta miyelin kılıf oluşturacaktır. 4 numaralı yapıda elektrokimyasal yolla impuls iletimi gerçekleşir demiş. Aksonda ne gerçekleşiyordu arkadaşlar? Hücre gövdesinden uyartılar geliyordu ve bunlar aksona iletiliyor. Akson boyunca da ilerliyordu. Bu da elektrokimyasal yolla gerçekleşecektir diyoruz. Yani bu da doğru bir ifadedir ve yanlış olan cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde sinir sisteminin işleyiş mekanizması gösterilmiştir. Bu görseli inceleyen bir öğrencinin açıklamalarından hangilerini yapması doğru olur? Çevresel sinir sistemini duyu ve motor nöronlardan, merkezi sinir sistemi ara nöronlardan oluşur demiş. Şimdi çevresel sinir sistemine baktığımızda bakın duyu nöronları var, motor nöronlar var ve merkezi sinir sisteminde de aran nöronlardan oluşmaktadır. O zaman bu ifademiz doğrudur. Duyun nöronlar istemsiz kas faaliyetlerinin düzenlenmesini sağlar demiş. Ama istemsiz kas faaliyetlerinin düzenlenmesini kim sağlıyordu? Bakın düz kas, kalp kası bunlar istemsiz kas faaliyetleridir ki bu otonom sinir sistemi tarafından sağlanmaktadır. Bu da motor nöronlar grubuna dahildir. Bir koşucunun etkinliği sırasında somatik sinir sistemi bacak kaslarının kontrolünü sağlar. Somatik neydi? İstemliydi. E o zaman iskelet kaslarını kontrolde somatik sinir sistemi kontrolündedir. Yani bu ifademiz de doğru olacaktır. Cevabımız 1 ve 3. Özdeş özelliğe sahip sinir hücrelerinin oluşturduğu bir sinir ağı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. 1 numaralı nörona eşik değerin üzerinde bir uyarı verildiğinde yorumlardan hangileri doğru olarak yapılabilir? Uyarıya 2 numaralı tepki organı 1 numaralı tepki organından daha kısa sürede cevap verebilir. Şimdi bakalım. 2 numaralı tepki organımız bu. 1 numaralı tepki organımız da bu. Peki uyarı şuradan başlıyor. Ne olması gerekiyor? Daha az sayıda sinaptik bağlantı olursa daha kısa sürede cevap verebilir. O zaman baktığımızda 1, 5 ve 6 olacak. Diğerinde de 1, 2, 3, 4 olacak. Yani daha kısa bir yol izledi mi? Evet. O zaman daha kısa sürede cevap verebilir. 3 numaralı tepki organının uyarıcıya cevap vermesi sürecinde 9 numaralı nöron görev yapamaz. Bakalım. 3 numaralı tepki organı ne olacaktır arkadaşlar? Artık tepki organı buradan da tepki oluşturacaktır. Burada 9 numaralı nöron görev yapmayacaktır. Doğrudur. 1 ve 2 numaralı nöronlar arasında kolaylaştırıcı sinaps 1 ve 5 numaralı nöronlar arasında durdurucu sinaps gerçekleşirse sadece tepki organı bir uyarıya cevap verebilir. Şimdi bakalım e, kolaylaştırıcı sinaps öncelikle ne demekti? 1 ile 2 arasında kolaylaştırıcı sinaps varsa bu aslında e, nörotransmitter maddelerin impulsun diğer nörona iletimini kolaylıkla sağlaması anlamına gelmektedir. Eğer ki orada durdurucu sinaps varsa o zaman impuls diğer nörona geçişini nörotransmitter maddelerin engelleyecektir. Tamam mı? O zaman burada kolaylaştırdık. 1 ile 2 arasında 1 ile 5 arasında da durdurucu e, sinaps gerçekleşmiş. Sadece o zaman burası cevap verebilir mi tepki organı 2? Hayır ya da tepki organı 3 de cevap veremez. Çünkü burayı durdurduk. Ama tepki organı bir sadece cevap edebilir. Doğru olacaktır. 1, 2 ve 3 numaralı tepki organlarının işlevleri kesinlikle aynıdır demiş. Biyolojide kesinlikle diyorsa durun düşünün arkadaşlar. Bu ifademiz yanlış. Çünkü neden yanlış? E, aksonların bakın sinaptik uçları şöyle aksonlarımızın sinaptik uçları ne olacaktır? Başka bir nöronun hücre gövdesine olabilir salgı bezine ya da kaslara bağlantı yapacaktır. Yani sinaps yapacak. O zaman hepsinin tepki organlarının işlevleri aynıdır diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Bu ifademiz yanlış oldu. Cevabımız 1, 2 ve 3 olan değişik olacaktır. Bisiklete binmeyi öğrenmeye çalışan Hasan dengesini sağlayarak iki teker üzerinde kalabilmeyi başarmıştır. Ancak bisiklet binmedeki tecrübesizliğinden yokuş aşağı inerken dengesini kaybetmiş ve düşerek kaşından yaralanmıştır. Hasan doktora başvurduğunda kaş bölgesine lokal anestezi uygulanarak 5 dikiş atılmıştır. Hasan lokal anestezi sayesinde acı ve ağrı hissetmezken mimikleri sırasında kaşını oynatabilmektedir. Buna göre lokal anestezi numaralandırılan kısımların hangilerinde impuls iletimine engel olduğu söylenebilir. Bakın burada ne gerçekleşmiş? Ee, acı ve ağrı hissetmiyor. Yani o zaman ne olmuş? Sadece aslında burada duyu nöronunun zarar gördüğünü gözlemliyoruz. Tamam mı? Reseptörle duyu arasındaki bu durum impuls iletimine engel olmuştur. Yani burada acı hissetmiyor. Fakat ne yapıyor? Hareket edebiliyor. Yani diğer nöronlarla alakalı hiçbir problemimiz yok. O zaman diyoruz ki lokal anestezi burada duyun nöronlarının çalışmasını engelledi. Cevabımız yalnız bir olacaktır. 3'te 3 biyoloji adı verilen bir oyunda insan fizyolojisine ait bazı görseller ekrana gelmekte ve ekrana gelen görselle ilgili 3 soruya doğru cevap veren bir sonraki görsel ve soruları görmek için hak kazanmaktadır. 3'te 3 oyuna giren Filiz'in ilk görseli ve soruları aşağıdaki gibidir. Filiz 3'te 3 biyolojinin ilk görseline ait tüm soruları doğru cevaplayarak ikinci görseli görmeyi hak ettiğine göre Filiz'in sorulara verdiği cevaplar Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yapılarımızı öğreniyoruz arkadaşlar. Öncelikle buraya baktığımızda bir numaralı yapımız neydi? Bakın bir numaralı yapı şurası. Yani burası omur iliktir. Geldik iki numaralı yapımıza. İki numaralı yapımız omurilik soğanı. Omurilik soğanı. Ve üç numaralı yapımız da beyinciktir. Şimdi soruları okuyorum. Soru 1 Denge merkezi numaralandırılan kısımlardan hangisidir? Denge merkezi neydi arkadaşlar? Hareket ve dengenin kontrol merkezine biz beyincik diyorduk. O zaman bu üç oldu. Hayat düğümü olarak bilinen hayatsal olayların kontrol edildiği kısım hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Omerilik soğanıdır. Omerilik soğanda neler gerçekleşiyordu hayatsal faaliyetler dediğimiz? Hapşırma, öksürme, yutma, işte kan damarlarının büzülüp gevşemesi öncülerde çok gelir. Bunlar nerede kontrol ediliyor? Omurilik soğanında. Ve soru 3. Refleks merkezi numaralandırılan kısımlardan hangisidir? Refleks merkezimiz neydi? Omurilikte arkadaşlar. Ve omurilikte buradan kontrol ediliyordu diyoruz. Tamam mı? Hatta doğuştan gelen reflekslerimiz vardı. Kazanılmış reflekslerimiz vardı. Bunlar... Omolik tarafından kontrol ediyor dedik ve cevabımız D seçeneği oldu. Salih'in geçirmiş olduğu bir trafik kazası sonucunda uç beyni zarar görmüştür. Buna göre Salih'te durumlarından hangilerinin görünmesi geçirmiş olduğu kazanın Salih'te bıraktığı etkiler arasında yer alır. Şimdi uç beynimiz zarar görmüş yani uç beyni beyin kabuğu zarar görmüş. Diyor ki eline sıcak su damlatıldığında elinin yandığını Hissedememe olabilir mi arkadaşlar? Evet burada duyular devreye giriyor. Yani duyuları alınıp değerlendirme görevini üstleniyor aslında uç beyin. E burada da ne olacaktır? O zaman bu durumda sıcağı soğuğu gibi duyuları algılayamayacaktır. O zaman bu etkiyi bırakmış olabilir. Yakın akrabalarını tanıyamama. E bu uç beyin arkadaşlar hafıza düşünme gibi fonksiyonları da yönetiyor. O zaman ne olacaktır? Yakın akrabalarını tanıyamamı durumu da oluşabilecektir. Görme kaybı diyor. Görme kaybı duyu organından gelen duyuların algılanmasını sağlıyor. Aynı zamanda uç beynin görevi. E o zaman görme kaybı da gerçekleşebilir. Ayağına çivi battığında çekememe. Bu olur mu arkadaşlar? Bu neydi? Ayağına çivi battığında çekememe bir refleks durumuydu aslında. Yani refleks durumu uç beyinden değil nereden sağlanıyordu? Omurilik tarafından sağlanıyordu. Yani hangileri görülebilir etkiler dersek? 1, 2 ve 3 olan D seçeneği olacaktır. Biyoloji öğretmeni sinir sisteminde nöronlara yapısal ve işlevsel desteklik sağlayan glia hücre çeşitleri ve görevleri ile ilgili aşağıdaki posteri öğrencilerin incelemesi için sınıfa asmıştır. Öğrencilerin posteri inceledikten sonra glia hücreleri ile ilgili yapmış olduğu bazı yorumlar aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencilerin glia hücreleri ile ilgili yapmış olduğu yorum yanlıştır? Aycan merkezi ve çevresel sinir sisteminde aynı görev için özelleşmiş farklı glia hücreleri bulunabilir demiş. Şekle baktığımızda şuan hücrelerinde çevresel sinir sistemi nöronlarında miyelin kalıp oluştururken aynı zamanda oligodendrositler de miyelin kalıp oluşturuyor. Onlar da merkezi sinir sistemi nöronlarında oluşturuyor. Yani aynı görev farklı glia hücreleri bu ifade doğrudur. Gürkan Merkezi sinir sistemi kısımlarının korunmasında, savunulmasında ve iyon dengesinin sağlanmasında görev yaparlar demiş. Baktığımızda mikrogliyalara sinir sisteminde fagostoz yaparak savunmayı sağladı. Ya da astrositler zararlı maddelerin girişini engelledi. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Zeynep, sodyum potasyum pompaları, sodyum kanalları ve potasyum kanalları ile impulsun iletimini yaparlar demiş. Bu yardımcı hücrelerin yani glia hücrelerinin görevlerinden değildir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Direkt nöron görev alacaktır. Mehmet nöronlarda izolasyonu sağlayarak impuls iletiminin hızlandırılmasına katkı sağlarlar demiş. Bakalım burada miyelin kılıfın oluşması aslında bu miyelin kılıflar izolasyonu sağlayacaktır. Ve impuls da miyelin kılıf içeren hücrelerde daha hızlı olacaktır. O zaman bu ifademiz de doğru olacaktır ve yapılan yorumun yanlış olduğu öğrenci yalnız Zeynep'tir. O da A şıkkında verilmiştir. Impuls sırasında nöron hücrelerinde moleküllerinden hangilerinin miktarında azalma meydana gelir? Şimdi impuls iletimde neye ihtiyacımız var? Enerjiye ihtiyacımız var. E peki biz enerjiyi nereden sağlayacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Glikozu, oksijenli solunumla yıkacağız ve açığa ısı çıkartacağız. ATP çıkartacağız. O zaman ne olması gerekiyor? Glikozu kullandım. Oksijeni kullandım. Ne oldu? Karbondioksit miktarı arttı, ısı arttı, ATP arttı. O zaman azalanları hangileri olacaktır diyoruz? 2 ve 3 olan E şıkkıdır dedik.